Merhaba değerli dostlar, değerli Forward TV izleyicileri. Bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Tabii biraz daha içerik olarak bir kelime üzerinde durmak istiyorum. Edebiyatımızda tevekkül, daha doğrusu şiirimizde tevekkül, tevekkül algısı ve tevekkül kelimesi etrafında bazı dikkatlere ve yanılgılara temas etmek istiyorum. Tevekkül kelimesinin öncelikle anlamına, yani sözlükteki anlamına bakarak işe başlayalım. Daha sonra burada şiirimizdeki algılanışına, yorumlanışına, kavramın o anlama uygun olup olmadığına göre devam edelim. Herhangi bir işte Türk Dil Kurumu güncel sözlüğünde yer alan ifadedir bu. Herhangi bir işte elinden geleni yapıp daha sonrasını Allah'a bırakma. Tekrar ediyorum. Tevekkül. Vekaletten geliyor muhtemelen zaten Allah'ı vekil kılma, yani bir manada bir işi yaptıktan sonra o işte referans olarak Allah'ı yaratıcıya alma. Ama öncesi var, önceliği var. Bir işte önce elinden geleni yapma ve daha sonra Allah'a bırakma. Bu işin tabiri caizse yaratıcıya zimmetleme. Yani bunun için gereken yapıldı, artık takdir Allah'ındır şeklinde anlıyoruz. Şimdi tabii tevekkül kelimesini ben biraz daha Koca Mustafa Paşa şiiri üzerine Üstad Tanpınar'ın düşüncelerine dair bir yazıyı okurken takıldım açıkçası. Koca Mustafa Paşa ile ilgili bir yazısında Yahya Kemal şiirleri ve İstanbul başlıklı, yine Üstad'ın Edebiyat Üzerine Makaleler isimli kitabında bulabilirsiniz bunu. Mesela sayfa 353'te şöyle diyor. Koca Mustafa Paşa, önce şiiri alıyor. Koca Mustafa Paşa, ücra ve fakir İstanbul. Ta fetihten beri mümin, mütevekkil, yoksul. Şimdi mümin ve mütevekkil kelimesi belki mümin olmanın iktizası, gereği olarak mütevekkili ifade etmek mümkündür. Ancak mütevekkilin yanına yoksulu koyduğunuz zaman sanki bu yoksulluğu kabulleniş şeklinde de yorumlamak mümkündür. Burada Dizimde, yani kelimelerin diziminde yanlış şiirde ve Üstad Yahya Kemal'de değil. Bunu buradan yorumlayış biçimimizde biraz daha. Onları yani aslında bunu şöyle anlatmış Üstad Tanpınar. Fakirlik mevzu bahis olduğu zaman, geçim söz konusu olduğu zaman işi ideolojik zemine çekerek, ideolojik merkezde sosyalist dersiniz, Marksist yaklaşım dersiniz, işte sınıf mücadelesi dersiniz, adına ne derseniz deyin, bunu militanca ele almadığından, militanca bir duyguyla Yahya Kemal'in bunu işlemediğinden bahseder Tanpınar ki zaten en isabetli tespit de budur. Ama şöyle der, kendi kalplerinde, kendi imanlarında görür. Yani onların hayatla çarpışı fakirliğini, hayatla çarpışmanın, hayatla çarpışma polemiğinin bir eseri olarak işlemez fakirlik konusunu, yoksulluk konusunu. Ama onların mütevekkil, yani kendi imanlarında, kalplerinde görerek işler yoksulluğu. Maalesef bir tasavvufun bir eseri, tasavvuftan İslam'a düşmüş bir tenakuz bu. Yani bir lokma bir hırka muhabbeti. Ve bununla beraber yoksulluğu mütevekkil olmanın, burada Yahya Kemal'in bu şiirini kastederek söylemiyorum. Buradan bağımsız olarak söylüyorum. Çünkü Yahya Kemal burada bir betimlemeye gider. İstanbul'u bir semti betimler. Ve o betimlemenin içerisinde hem yoksulluk vardır, hem tevekkül vardır. Bu da imanın gereğidir. Tevekkül zaten bakın çok dikkat edilecek bir nokta var şurada. Şöyle demez Yahya Kemal. Ta fetihten beri mümin kelimesini başa koyar, ardından mütevekkili koyar. Yani mümin olmanın neden sonuç ilkesi bağlamında yan yana durulması gereken kavram, mümin olmaya yan yana durulması gereken kavram mütevekkilliktir. Yani tevekkül sahibi olmak imanın iktizasıdır. Yoksulluğun gereği değildir. Ya da yoksulluğa karşı alınacak tavır değildir. Dolayısıyla yoksulluk o betimlemede daha sonra en sonda gelen sıralamada, dizimde sıralamada yerini alır. Dolayısıyla şunu söylemek lazım.
Yoksullukla tevekkül yan yana durabilir. Yoksullukla mütevekkil olmak yan yana durabilir. Ama zenginlikle de yan yana durabilir mütevekkillik. Makam ve mevki sahibi olmakla da mütevekkillik yan yana durabilir. Sanki mütevekkil dediğiniz zaman, tevekkül dediğiniz zaman sadece yoksulluk anlaşılması gerekirmiş gibi bir alımlama ve yoruma gidilemez buradan. Şimdi bu yoruma giden mi var da böyle bir şey söylediniz derseniz, ben Yahya Kemal'in betimlemesi burada yerindedir. Son derece bu betimleme o semtin tanımlanmasında gereklidir ve yoksulluk mütevekkillikle yan yana değil, imanın bir neticesi olarak, imandan sonra gelen bir kavram olarak alınır. Ancak günümüzde bu mevzu böyle mi anlaşılmakta? Veya öncesinde nasıl anlaşılmakta? İsterseniz bir bakalım. Şimdi bir divan şiirine gidelim isterseniz. Çok da geriye gitmeyelim. Mesela Ziya Paşa'nın yine bir beytini alalım elimize. Allah'a tevekkül edenin yaveri haktır. Naşad gönül bir gün olur, şad olacaktır. Allah'a inanıp kaderine sabırla razı olanların yardımcısı Allah'tır. Mutsuz gönüller bir gün elbet mutlu olacaktır. Şimdi kaderine sabırla razı olma kavramı büyük bir tenakuzdur. Daha doğrusu özür dilerim. Kaderine sabırla razı olma söz grubu, kelime grubu, sözcük grubu tamamen yanlıştır. Tevekkülün karşılığını bu beyti Türkçeleştiren kişi büyük bir hataya başvurmuştur. Tarihsel bir amacın gereği olarak bunu çevirmiştir dersek, bunu yazan kişiye tanımadığımız için haksızlık etmiş oluruz. Ama şunu söylemek lazım. Allah'a inanıp tamam, kaderine sabırla razı olma ifadesi tevekkülün karşılığı değildir. Peki Ziya Paşa burada bunu mu kastetmiştir? Allah'a tevekkül edenin yaveri haktır. Bakın burada bakıldığı zaman Ziya Paşa'da şunu görmekteyiz. Bu beyitte Allah'a tevekkül edenin dostu haktır. Ancak tevekkülün öncesi, tevekkülden önce yapılması gereken şeye burada temas etmez. Etmek zorunda mıdır? Değildir. Çünkü şiir bir şeyi önüyle ardıyla anlatma işi değildir.
Ama bu tevekkül kavramından biz bunu çıkarmalıyız. Tevekkül kavramının öncesinin ve sonrasının, önünün ve arkasının olduğunu bilmeliyiz. Şiirlerde bu çıkmaz. Ama anlam olarak çıkarmalıyız. Tevekkül, bağının kıl güşada fülkü ihlasa. Eser bahrı emelde bir müsait rüzgar elbet. Sen tevekkül yelkenini ihlas kayığına ger diyor. Evet. Sen tevekkül yelkenini ihlas kayığına ger. Emel denizinde onu yüzdürecek uygun bir rüzgar eser elbet. Evet. Bir de böyle bir beyit var Fitnat Hanım'a ait. Ama bakın Fitnat Hanım bizde bunu sezdiriyor. Tevekkül yelkenini ihlas kayığına ger. Yani sen samimiyetle işini yap. Samimiyet vurgusu da çok önemli. Bu husustaki samimiyetin ve gayretinin bitiminde, artık samimiyetinin ve gayretinin bitiş noktasında, tükendiği yerde yani işi tevekkülle Allah'a bırak. Burada Fitnat Hanım biraz daha açıyor açıkçası kavramı şiirde. Şimdi Üstad Yahya Kemal'de de bir betimlemenin sonucu olarak gördüğümüz bu dizim maalesef gündelik hayatta, şiirde değil bakın, tekrar ediyorum, şiirlerde değil. Şiirler bir kavramın önünü ardını, bir kavramın işlevini, bir kelimenin işlevini anlatmak zorunda değildir. O zaman nesirden rol çalmış olursunuz. O yüzden bugün Yahya Kemal şiirinde veya başka bir şiirde mütevekkil kelimesiyle yoksul kelimesini yan yana koyarsınız. Ancak o yan yana mısrayı dizen, o mısrayı düzenleyen tevekkülün anlamına vakıftır. Tevekkülün ne anlama geldiğini bilir. Diyeceksiniz ki sen Yahya Kemal'in tevekkülün ne anlama geldiğini ya da senin anladığın anlamda olduğunu nereden biliyorsun derseniz ben de tekrar döner Tanpınar'ın Yahya Kemal'in gerçek hayattaki realizmine vurgu yapan ifadelerine başvururum. Zira Tanpınar şöyle diyecektir. Bir yerde yine aynı makalelerinde Yahya Kemal için kullandığı ifadelerde çoğunlukla onun aslında nesrin de peşinde olduğunu, her zaman şöyle daha doğrusu kendi ifadeleriyle anlatalım. Yahya Kemal yaratılışın bu imkanı sadece konuşmasında tüketti. O güzel nesrini hiç denemedi. Ama sürekli bir nesir deneme arzusu içinde olduğunu söyler. Diyeceksiniz ki bunun bu kavram bilgisiyle bu nesir deneme arasında ne fark var, ne alaka var? Biraz daha somutlaştıralım işi. Ben size makalenin ismini de vereyim. Kendi Gök Kubbemiz başlıklı makale sayfa 363'te Tanpınar üzerine makaleler dergah yayınlarında bulabilirsiniz. Burada Yahya Kemal'in aslında realizme, yani nesirde ve gerçek hayatta yaşama dokunan yönü itibariyle realist bir insan olduğunu ve bu anlamda Balzac'ı çok iyi takip ettiğini söyler ve makalenin sonunda da sürekli bir nesir deneme arzusu içinde olduğunu, ancak bu arzuyu daha çok nesri yazmak yerine konuşmakla tükettiğini ifade eder Üstad Tanpınar. Dolayısıyla böyle bir realist insan herhalde tevekkül kelimesini hayatın gerçeklerine ve hayatın temel prensiplerine, somut anlamda söylüyorum, evrenin işleyiş biçimine, teolojik anlamda sünnetullah'a, daha bilimsel ifade etmek gerekirse tabiatın ilkelerine ve kanunlarına bu derecede vakıf olması gerekir. Çünkü realisttir. Bu vukufiyet onun tevekkül algısını daha çok anladığımız manada, yani bir işi yerine getirip geri kalanını, sonucu artık insan iradesinin ve gücünün tükendiği noktada sonucu artık külli iradeye bırakmak şeklinde algılanabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü Tanpınar gerçek hayatta gerçekten realisttir. Balzac bir Balzac takipçisidir bu anlamda. Aynı zamanda hayata bakışı itibariyle de şiirlerin dışında, yani aslında mesela bir yerde onun ölümünü anlatırken Tanpınar şunu diyecektir. Bu fantastik insan, yani bu fantastik yüz diye tabir eder. Fantastik sıfatını kullanır. Ama Yahya Kemal'in fantazisi ve fantastikliği daha çok şiirdedir. O nesirde realisttir. Nesirde realist olan hayata bakış açısı itibariyle de aslında realisttir. Nesirle realizmi daha çok, yani şiirde evet lirik bir şair, yine Tanpınar'ın ifadesidir bu. Lirik bir şair olan Yahya Kemal nesirde ve hayatta realisttir. Hayata bu kadar gerçek bir rasyonalist perspektiften bakan, Bir insanın tevekkülü Koca Mustafa Paşa'da tevekkülü şiirin gereği olarak hem de mümin kelimesinin arkasında dizerken kesinlikle yoksul kelimesiyle yan yana getirmez. YOKSULLUKLA mücadele edilir. YOKSULLUKLA mücadele edilir derken şunu da hatırlatmak lazım bir kere daha Tanpınar'ın ifadesiyle. Militanca değil, siyasal zeminde değil, kavgacı bir şekilde değil. Kavgadan kastettiğim marazi, garazlı bir mücadele anlayışıyla değil. Yapıcı, gerçekleri göz ardı etmeden kalıcı sonuçlar bulunması adına yoksullukla mücadele edilir. YOKSULLUĞA rıza gösterilmez. YOKSULLUĞA katlanılmaz. Haksızlığa rıza gösterilmez. Ben haksızlık karşısında o işi Allah'a bıraktım deme lüksüne sahip değilsiniz. O zaman Allah sizi niye yarattı diye sorarlar insana. Çünkü yapılan haksızlığa, yoksulluğa, baskıya, doğal afetlere, toplumsal infiallere karşı köşeye çekilmek, sineye çekmek, rıza göstermek, boyun eğmek mümince bir davranış olmadığı gibi aynı zamanda tevekkül değildir, tembelliktir, miskinliktir, mağlubiyettir. Eğer öyle olsaydı, eğer o şekilde olsaydı, yanlışlara karşı uyarmanın, cehalete karşı muhakemenin önemini vahiy ön plana çıkarmazdı diye düşünüyorum. Buradan şuraya varmak lazım. Bir lokma bir hırka tasavvufun eseri olabilir. Ne bileyim Yahya Kemal'ce meseleye yaklaşmak gerekirse rintliğin iktizası olabilir. Ama müminliğin iktizası değildir. Müminliğin gereği değildir. Ancak tevekkül konusu şiirimizdeki işleniş biçimi itibariyle, ele alınış biçimi itibariyle, mesela Koca Mustafa Paşa şiirinde yine bunu aslında buradan da anlamak mümkün. Böyle bir ifadeye de rastlarız. Her çeşmeden der mesela burada. Hemen ben şuradan açayım isterseniz.
Koca Mustafa Paşa şiirinde kuru ekmekle bayat peyniri lezzetle yiyen, çeşmeden her su içerken şükür Allah'a diyen. Evet, mısralarını görürüz burada. Tekrar edeceğim bu mısrayı. Şimdi kuru ekmekle bayat peyniri lezzetle yiyen, çeşmeden her su içerken şükür Allah'a diyen. Şimdi burada Yahya Kemal, Koca Mustafa Paşa'da bu ifadeyle oradaki, muhitteki ahalinin yaşama sevincini işlemiştir. Bakın, orada yaşama sevincini işlemiştir. Şükür Allah'a yapılmıştır. Yani kuru ekmek ve bayat peynire şükredilmez. Ona şükretmemiştir ahali. Onu lezzetle yemiştir. Onda bir lezzet bulabilmiştir. Bu yaşama sevincinin gereğidir. Kuru ekmek ve bayat peynirle mutlu olabilmek. Bunu lezzetle yiyen diyor. Bakın. Şöyle deseydi, kuru ekmek ve bayat peynire şükreden deseydi, burada sakat bir şükür algısı görürdük. Bakın. Kuru ekmek ve bayat peyniri ya da bayat peyniri yerken şükreden ifadesi sakat bir şükür anlayışıdır. Ama kuru ekmek ve bayat peynirden lezzet almak, içinde bulunduğu durum tadını çıkarma ve yaşama sevinci duyma. Bütün şartlara rağmen yaşama sevincini ve azmini kaybetmeme duygusunun betimlemesidir bu. O yüzden çeşmeden her su içerken şükür Allah'a diye. Bakın, Üstad ne güzel ifade etmiş. Çeşmeden her su içerken şükür Allah'a diyen. Su, insan yaşamının temel gıdalarından, daha doğrusu temel değerlerinden birisidir. Dolayısıyla mesela çok iyi hatırlarım başımdan geçen bir olay. Bir kasabada çalıştığım sırada bir yaşlı teyzeyi gördüm yolda. Selam verdim. Nasılsınız dedim. Halini hatırını sordum. Bana şunu söyledi. Aldığımız her nefese şükür.
Aldığım, bu beni çok etkiledi. Size basit gelebilir. Ama bu beni çok etkilemişti o zaman. Sene 2008 veya 2009. Çünkü nefes alma ve verme. Yani nefessiz kaldığımız zaman geri dönüşümüz yok. Bunu en iyi korona geçirenler ve yakınlarını korona gibi bir rezil salgında artık son olsun. Yani bu ölümlerde inşallah salgında kaybedenler bilirler nefesin ne anlama gelir. İşte bu kadar değerlidir nefes. Bundan dolayı ve bu imkanı bize verme gücü ve kudretine sahip olan tek varlık olan Allah'a şükürler olsun dersiniz. Su da böyle bir şeydir. Kıymetidir. Temizlikte su, içmede su, ne bileyim belki tıbbi ihtiyaçlar itibariyle su, sağlıkta su, her şeyimiz su bizim. O yüzden böyle bir maddeyle yaşamımızı sağlayan yaratıcıya şükredilir. Ve su içmek, hani çok şükür sadece suyumuz var, sadece su içebiliyoruz anlamına edilen bir şükür değildir bu. Buradaki şükür, bu temel gıdaya kavuşmamızı kolaylaştıran yaratıcıya şükürdür. O yüzden tekrar ediyorum, aslında bir anlamda ben bu kavram etrafında Fatih Harbiye'de ki o Doğu-Batı çatışmasında Fatih Harbiye'de o babaya yapılan itirazı bir yerde haklı görüyorum. Ne diyordu orada Fatih Harbiye'de? Neriman'dı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Babasına itirazı şuydu. Doğulunun aslında tevekkülün gerçek manası itibariyle itiraz etmiyordu orada roman kahramanımız. Tevekkül kelimesine itiraz etmiyordu. Aslında Doğu'nun tevekkül algısına itiraz ediyordu. Çünkü Doğu'nun tevekkül algısı miskinliği doğurmuştu. Miskinliği doğuran bir tevekkül algısıydı. Bir yerde yani yarın kıyametin kopacağını bilseniz bile ağaç dikin diyen bir vahyin anlayışını anlatan peygamber ve onun dini, elçi ve onun dini, yani kıyamete rağmen, kıyamet ihtimaline rağmen ağaç dikme, yaşamdan kopmama, hayattan, hayat çizgisinden kopmama azmi ve gerekliliğini ifade eden bir din algısı. Öbür tarafta zaten ölüm var, zaten dünyanın sonu gelecek, belki bize de sıra gelir deyip köşeye çekilip miskince sayıklama ve uyuklama arasında bir hayat Ve bunun adına siz tevekkül diyeceksiniz. Aslında orada Fatih Harbiye'deki Doğu'nun bu ünlemle ifade edeyim yanlış tevekkül anlayışına bir itiraz da aslında. Bu anlamda bu ikilemi işlerken aslında Fatih Harbiye'de Üstad Peyami Safa aynı zamanda Doğu'nun da eksiklerini kahramanına söylettiriyor, atlamıyor. Yani biz orada Peyami Safa'yı okurken sadece Doğu ve Batı sentezine gitmeye çalışan veya sadece Batı karşısında Doğu'yu yüceltmeye çalışan, hani daha kendi ifadeleriyle arz edeyim. Bunu Nurdan Gürbilek'te okumuştum ben. İşte Doğu'nun Batı'nın fikri bikriyle, fikri bikr tabirini kullanır. İşte Doğu'nun bu sentezinden bahseder. Doğu Batı sentezinden bahseder. Bu sentez dışında aslında bu ikilemleri, bu farkları da Peyami Safa eğrisiyle doğrusuyla romanlarında ortaya koyar. Çünkü tezli romanlardır bu tarz romanlar. Bunları bu romanlarda ortaya koyar. Özet olarak şunu söylemek lazım. Şiirimizde bazı beyitlerde verilmese de, çünkü verilmek gibi bir zorunluluğu yoktur şiirin. Ama nesirde siz tevekkül dediğiniz zaman tevekkülün önünü arkasını açmadığınızda anlam çok farklı yerlere gidebilir. Siz tevekkülü yoksulluğa şükür, siz tevekkülü haksızlığa karşı şükür, siz tevekkülü baskıya karşı şükür, siz tevekkülü mobbinge karşı şükür, siz tevekkülü iftiraya karşı şükür deyip, ya bir gün çıkar gerçek ortaya, bir gün anlaşılır deyip, bir gün sıra bize de gelir, hele şu yoksulluğa bir katlanalım deyip, ya yapan yapsın haksızlığını o öbür dünyada görecek deyip kenara çekildiğiniz zaman bu davranışın adı ne mümince bir davranıştır, ne insanca bir davranıştır. Yani meseleyi daha iyi anlamak isteyenler Ali Şeriati'ye ve EBUZER'e müracaat etsinler ki ne demek istediğimizi çok daha iyi anlarlar. Evet, bu programda tevekkül kelimesi, tevekkül kelimesi üzerindeki yanlış algılar ve alımlamalar ve şiirimizdeki tevekkülün kullanımı üzerinde durduk. Böyle bir şey üzerine durmak istedim çünkü bu Koca Mustafa Paşa'yı okurken acaba Üstad Yahya Kemal tevekkülü böyle mi okudu diye düşündüm ama tekrar tekrar mısra üzerinde durduğumda aslında öyle okumadığını ama ilk okuyuşta Hele hele coğrafya olarak da böyle anlamaya müsaitiz. Anlamak isteyenin, alımlayanın hemen yoksullukla tevekkül kelimesini izdivaç ettiriverip nikahını kıymaya kalkacağını tahmin ettiğim için burada böyle bir konuyu işlemek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım düşünmenize katkıda bulunmuştur diye düşünüyorum. Hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Saygılarımla. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşlerinizi bekliyoruz programlarımızla ilgili. Ve tabii ki kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Çünkü kanal sizin gibi düşünceye, edebiyata, kanalımızın mottosu da bu biliyorsunuz. Hayat sizinle anlamlı. Bu anlattıklarımız sizinle anlamlı. Bu yüzden beğenilerinizi, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bizden esirgemeyin efendim. Saygılarımla.